Şöyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal müminun. Müminler, ama müminler kurtuluşa ermişlerdir. Mutlaka kurtuluşa ereceklerdir demek. Yani Kur'an-ı Kerim'de bir teknik bilgi vereyim. Bazen gelecekte olan olaylar için geçmiş zaman kalıbı kullanılır. Kur'an'ın bir üslubudur bu.
Evet.
Bu olayın olup bittiğini göstermez. Olayın mutlaka olacağını gösterir. Evet, kesinlikle, evet.
Kesinlik ifade etmesi.
Kesinlikle olacaksa o olacak olaylar için geçmiş zaman kalıbı kullanılır.
Ne diyor?
Mesela kad eflehal müminun. Müminler kurtuluşa ermiştir.
Ermişlerdir.
Heh, erecek demektir yani bu.
He.
Mutlaka Allahu Teala'nın vaadidir bu. Gerçek müminler, ama bir takım nitelikleri var şimdi. Onlara sahip olanlar. Şimdi kad eflehal müminun diye bitseydi belki çok iyi olacaktı.
<laughs> Olacaktı.
İman ettik, kurtulduk diyecektik.
He.
Başka bir şey yapmaya gerek yok diyecekti.
Tam da benim durumum diyordur şimdi bizi seyredenler.
Evet, evet. Kalbim filan temiz numarası yapanlar filan.
Kalbim temiz, Allah'a da iman ettim, inanıyorum, çok da seviyorum.
İşte Allah'a iman ediyor olmak çok önemlidir. İmanlı olmak çok önemlidir ama imanlı ölmek çok daha önemlidir. İmanlı ölebilmek için imanın salih amellerle desteklenmesi lazım. Salih amelin bulunmadığı iman, iman değeri taşımaz. Mesela kardeşlerim, siz çok iyi bilirsiniz.
Tabii.
Firavun'un ölürken bir iman ikrarı var.
Ya.
Yunus suresi doksan doksan birinci ayetlerde adam ölürken, tam boğulurken dedi ki: Kale amentu ennehu la ilahe illellezi amenet bihi benu İsrail'e. İsrailoğullarının iman ettiği Allah'tan başka ilah olmadığına iman ettim dedi. Ve ene minel müslimin, ben de Müslümanlardanım dedi boğulurken. Ama Allahu Teala ona şu cevabı verdi. Al ane. Şimdi mi? Şimdi mi aklın başına geldi? Ve kad asayte kablu. Daha önce isyan edip durdun. Ve künte minel müfsidin. Toplumu fesada uğratanlardan oldun. Şimdi mi aklın başına geldi? Ölürken iman iman değildir.
Değil.
Şimdi bizimki dua ederken şöyle diyorlar. Ya Rabbi son nefeste iman nasip eyle. Ya ne biçim bir dua bu? Böyle dua olur mu?
<laughs>
Son nefeste iman Firavun'unkiydi ve kabul değil o. Böyle iman isteme.
Kabul isteme.
Son nefeste de iman de.
Son nefese kadar filan.
Evet, oraya kadar ve orada. Son nefeste iman deyince bu Firavun'unki oluyor ve o kabul değil.
Değil.
Yunus suresi doksanıncı ayet. Kardeşlerim baksınlar. doksan doksan birinci ayetler. Dolayısıyla mümin olmak çok önemlidir. Ama mümin kalmak çok daha önemlidir.
Şimdi onu sayacaksınız, öyle mi?
Şimdi kimmiş bu müminler?
Evet.
Sayıyor Rabbimiz.